Merhabalar, bugün sizlere Bursa Arkeoloji Müzesi'ni tanıtacağım. Arkeoloji Müzesi günümüzde Reşat Oyal Kültür Parkı içinde yer alan modern binada faaliyet gösteriyor. Dört farklı salonu ve açık teşhir bahçesi ile son derece geniş bir alana yayılan müze, tarih öncesi çağlardan Doğu Roma dönemine dek uzanan geniş bir zaman aralığına ait çok sayıda kültür varlığına ev sahipliği yapıyor. Salon bir Miyosen dönem Frig Krallığı. Taş Eserleri Salonu. Yok olmamaya dair bir gayret, bir umuttur kültür varlıkları. Antik medeniyetlerin geleceğe uzanan hayallerini gerçeğe dönüştürüyor. Müzedeki eserleri sayesinde o medeniyetler anılmaya, tanınmaya ve isimlerini yaşatmaya halen devam ediyorlar. Arkeoloji Müzesi konukları karşılayan antik çağ boyunca en etkili tanrıçalardan biri olduğuna inanılan Athena. Müzedeki Athena heykeli milattan sonra ikinci yüzyılda yani Roma dönemine ait. Heykelin göğüs bölgesinde tanrıça Athena'ya özdeşen bir sembol olan Medusa başı göze çarpıyor. Müzedeki en önemli eserlerden biri Apollon heykeli. Milattan sonra ikinci yüzyılda tarihlendirilen heykel, antik Yunan mitolojisinin en önemli figürlerinden biri Apollon'a ait. Salon iki Arkaik Çağ Doğu Roma Bizans dönemi.
Müzenin üst katında da gümüş, altın ve bronz sikkeler bulunmaktadır. Üçpınar Tümülüsü, iki bin beş yüz yıllık Anadolu arabası salonu. Özellikle at arabasının teşhir edildiği Tümülüs canlandırması ziyaretçinin büyük ilgisini çeken bu çok özel yapı adından sıklıkla söz ettiriyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.